Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Ege Gübre hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Şimdi hızlıca hissemizin analizine geçelim. Ege Gübre'de arkadaşlar indikatörleri açacağım. Önce şu Fibonacci'yi hissemizin fiyat grafiğimizin üzerine atalım. Şöyle çekelim. Şimdi şu aşamada bir direnç seviyesi kırıldı gözüküyor. %2.85 hisse yükselişte Fibonacci'ye göre 219.70 bir direnç noktasıydı. Daha önce buraları test edip geçememişti arkadaşlar. Mesela 21 Mart'ta test etmişti. Aynı şekilde 22 Mart'ta, 23 Mart'ta ve 24 Mart'ta hisse test edip geçememişti. Bu bölgeyi şu aşamada bugün geçmiş arkadaşlar. Stokastik RSI'ye baktığımızda olumluya dönmüş günlük grafikte. Mavi turuncuyu yukarı yönlü kesmiş. Aynı zamanda üstel hareketli ortalama olan yeşil çizgiyi de yukarı kesmek üzere. Yani olumlu sinyali günlük grafikte bu stokastik RSI vermiş. 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte ise stokastik RSI'de hala mavi turuncunun üzerinde böyle yatay bantta gidiyor arkadaşlar. Normalde güzel al sinyalini şurada vermiş bize 4 saatlik grafikte. O zaman hissemizin fiyatı 211'lermiş. Şimdi hızlıca diğer indikatörlere bakalım arkadaşlar. Şimdi Wave Trend'e bakalım. SMI'ye bakalım. Bir de Fisher dönüşümü osilatörüne günlük grafikte bakalım. Şimdi günlük grafikte görüyorsunuz arkadaşlar. Fisher, mavi Fisher bir gün gecikmeli. Turuncu Fisher'i yukarı kesmiş. Yani burada bize olumlu sinyali vermiş. O zaman hissemizin fiyatı 218.1'miş. SMI şu aşamada mavi turuncunun üzerinde olumlu sinyali vermiş ve günlük grafikte Wave Trend'de şurada yeşil nokta yanmış. Yani bize olumlu sinyali vermiş. Hissemiz o zaman 216.90 bantlar arkadaşlar. Yani şu aşamada bu 3 indikatöründe şöyle baktığımızda bize olumlu sinyali verdiği nokta şuralar 216.90. Şu anda hissemiz %2.9 yükselişte ve 224 TL arkadaşlar. Dediğim gibi bir direnç seviyesi kırılmış gözüküyor. İndikatörler günlük grafikte olumlu. 4 saatlik grafikte baktığımızda bu 3 indikatörde 4 saatlik grafikte de olumlu olduğunu görüyoruz. Wave Trend olumlu, SMI olumlu ve Fisher dönüşümü osilatörü olumlu arkadaşlar. Şimdi hızlıca arkadaşlar diğer indikatörlere bakalım. Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandında şu bölge güzel bir al sinyaliymiş. Fiyat grafiğimiz bandın ortasındaki 20 günlük basit hareketli ortalama çizgisini yukarı kesmiş. Yani 199.5 TL olduğu zamanlar güzel bir al sinyaliymiş arkadaşlar Bollinger Bandına göre.
Şu anda arkadaşlar üstel hareketli ortalamayla hissemizin fiyat grafiğinin üzerine attığında şuralar, yani yine aynı şu bölge 195.9 üstel hareketli ortalamayı fiyat grafiğim yukarı kesmişti. O bölge bizim için güzel bir al sinyaliydi. Aynı zamanda arkadaşlar görüyor musunuz? Şu bölgede de yeniden bandın yeniden üstel hareketli ortalamanın üzerine çıktığı şu bölge 213.7'ler bize bir al sinyali bu indikatörde vermiş arkadaşlar. Şimdi hızlıca diğer indikatörlere bakacağım. Hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum. Videoları yetiştireyim diye arkadaşlar. Şu anda hisse 224 TL'de %2.9 yükselişte. MACD'ye bakalım arkadaşlar. Bir de Median'a bakalım. Medyan indikatörü günlük grafikte şu aşamada olumlu arkadaşlar. Yeşil yanmış durumda. MACD de şu aşamada olumlu gözüküyor günlük grafikte. 4 saatlik grafikte baktığımızda 4 saatlik grafikte şu aşamada olumlu gözüküyor Median'a göre. MACD'de de 4 saatlik grafikte olumlu arkadaşlar. Mavi turuncunun üzerinde gözüküyor. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. Arkadaşlar siz de çok fazla indikatöre bakmamın sebebi daha garanti sonuçlar alın diye, daha sağlıklı hareket edin diye yaklaşık 13-14 tane indikatöre videolarda bakıyoruz. Yani 2-3 indikatörle geçiştirmiyorum arkadaşlar. Ama almak satmak sizlerin takdiri. Ben indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşırım. İster alırsınız, ister almazsınız. Takdir sizin. İndikatörlerin ne anlama geldiğini sizlere anlatırım. Takdir sizin arkadaşlar. Parabolik SAR'a baktığımızda Ege Gübre'de şurada parabolik SAR'da noktaların fiyat grafiğimizin altında olduğu görülüyor. Yani altında olduğunda olumlu arkadaşlar. Bu günlük grafik. Bir de 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte de parabolik SAR'da noktalar fiyat grafiğimizin altında olumlu arkadaşlar. Diğer indikatörlere bakalım. Günlük grafikte şöyle para akışı endeksine baktığımızda şu bölgelerden itibaren hissede bir para çıkışı gözüküyor arkadaşlar. Şöyle RSI ve CCI'ye de bakalım. RSI yönü yukarı, CCI de yönü yukarı ama CCI biraz doygunluk noktasında esasında arkadaşlar ve para akışı endeksinde şu aşamada hisseye bir günlük grafikte para girişi gözükmüyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ortalama yönsel endeks ADX'e bakalım. ADX de şu aşamada 24'lerde ama yatay bantta. Yani ADX 20'nin üzerinde trendin başladığını, 30'un üzerinde de kuvvetli bir trend olacağı ile ilgili sinyal veren indikatör. Şu aşamada ADX'i takip edeceğiz. Şuralarda mesela 23'müş, şu anda 24.60 olmuş. ADX'i bir takip edeceğiz arkadaşlar. Çünkü ADX bize trendin gücü hakkında önemli sinyal veren bir indikatör. Şu aşamada Ege Gübre dediğim gibi 224 TL'de %2.89 yükselişte ve uzun süreçtir de yani 24 Aralık'ta bile bu seviyelerdeymiş. Artık yükseliş olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Fibonacci'ye göre dediğim gibi arkadaşlar şu 219.70 direnci kırıldı şu aşamada. Yukarıda bizi bekleyen 236 seviyesi bir direnç olarak görülüyor arkadaşlar.
Videoyu daha fazla uzatmayacağım. Ege Gübre ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak satmak sizlerin takdiri. Kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.